Seren Hanım merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Nasılsınız?
İyi valla sizi bekliyorduk.
Kader ortaklığı. <laughs> İyiyiz, ne yapalım? Ben yayından sonra hep mağazaya geliyorum. Mağazada birkaç saat duruyorum. Şimdi yeni yaz koleksiyonu hazırlıyoruz. Onun toplantısı vardı.
Hayırlı olsun efendim. Tekrardan.
Ticaret işi zor mu efendim?
Kolay değil. Ama ben tasarım yaptığım için, yağmurda siz ıslanmayın.
Hayırlı olsun.
Tasarım yaptığım için işte atölyeye de gidiyorum. Orayı da kontrol ediyorum. Hem ayakkabı, yaza çok güzel mayolar yapıyoruz. Şimdi kışlık yavaş yavaş Şubat'ın sonuna doğru bitecek. Ama çok iyi gitti sezon. Çok çok güzel gitti. Öyle onu koşturması. Şimdi tabii
Bu devirde efendim yani işletmeyi ayakta tutmak da zor diyorlar etrafta.
zor. Biliyorsunuz birçok kişi açtı, kapattı. Ama benim mesela yabancı müşterilerim de çok var. Arap müşterilerim var. İspanyol müşterilerim var. İzzet Bey'im var. 25 senedir menajerim, 25 tane iş bağlamadı.
Aman aman aman.
Olsun. <laughs>
Dinleyin size.
Ondan sonra sen iniyorsa ineceğim aşağı.
Senaryoları. İneceğim tabii. Sen şeyine dikkat et.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam. Bir dakika. Tamam.
Bu kar botlarını görüyoruz efendim size. Uludağ havasında.
Ne yapalım? Benim oturduğum yerde hala karlar erimedi yani. <laughs> Gerçekten bizim o evin orada Beykoz'da hala karlar var evlerin önünde.
Heyecan var mı? Sahne var efendim uzun yıllar sonra.
Çok tabii heyecan. Yani tabii benim sahneyi bıraktığım senelerde en büyük kadrolarda, yani kadromda Selami Şahin'den, İbrahim Tatlıses'ten, Emrah'tan, Türkiye'deki bütün dev isimlerle beraber çalıştım. En güzel yerinde de bıraktım çünkü televizyona ağırlık verdim. İkisi aynı enerjide gidemiyor maalesef. Yani bir tanesinden bir tanesi daha öne çıkıyor. Ben o zaman yapmayacağım dedim. Yani bırakacağım dedim ve bıraktım. Ama şimdi baktım bütün arkadaşlarım, yani bizim o zamanki bütün şeyler geri döndü. Yani bizim 90'lı yılların, 2000'li yılların sanatçıları geri döndü. Çünkü biz iş yapıyorduk.
Evet.
Dedim ki baktım bizimkiler de Sibel döndü, Hülya döndü. Bunlar benim o zaman rakiplerimdi yani. Dedim.
Peki nerede, ne zaman çıkacaksınız onu da öğrenebilir miyim?
Şimdi ilk cumartesi günü, yani aslında ilk İstanbul'da çıkıyordum. Ama teklif geldi Batum'dan.
Bakın.
Bir çok güzel bir otel. Bütün sanatçılar gitti zaten daha önceden de oraya.
Evet.
Şimdi ilk önce cumartesi orada iyi oldu. Ben de tozumu orada bir atacağım. <laughs> Ondan sonra da İstanbul'da çıkacağım. O da sürpriz olsun. Onu da duyacaksınız.
Sahne kıyafeti nasıl olacak efendim? İddialı bir şey mi?
Bir tane dünya markası var.
Yani hani dünya markası. Bir tane öyle seçtim ama onu yıl herhalde Sevgililer Günü. Siz ıslanıyor musunuz?
Yok
Böyle mi geçti?
Yok değil, değil.
yok yok.
Ha? Ya da şey yaptık. Ha. Ondan sonra bir tane bir dünya markası, bir tane hazır var. Onun dışında yine çok sevdiğim iki tane tasarımcı var. Yani 4-5 tane elbise dikildi ama hangisini önce hangisini sonra giyeceğimi işte artık son gün karar vereceğiz. Ama şubat ayında inşallah İstanbul'da da beraber olacağız.
Dekolte var mı?
Dekolte hep olur. Dekolte olmasında hiçbir sorun yok. Ben dekolteyi çok seviyorum. Ama yerinde, dozunda olması gerektiği kadarını seviyorum. Yani öbür türlüsü zaten hani biz popçu değiliz. Ben solistim. Ben uzun elbise giyiyorum. Tabii ki uzun elbisede dekolteler olacak. Çok da severim. Ama dediğim gibi yani aileler geliyor ya size masalarda seyretmeye. Hem de yemek yiyorlar ya. Hani olması gereken ne kadarsa o kadar olacak yani.
Buradan çok konuşuldu yani biraz Gülşen Hanım da çok gündeme gelmişti.
Her zaman.
Ona bir hafif böyle bir şey gibi algılayabilir miyiz bunu?
Yok. Ben Gülşen'i çok seviyorum, çok beğeniyorum. Kostümlerini de çok güzel buluyorum. Çünkü ben zaten dekolteye karşı bir insan değilim. Kendim de giyiyorum. Ama onun son bir kıyafeti vardı. O hani kilot gibi öne falan eğildi falan. Yani onlar orası da yemek yenildiği için ve aile olduğu için o yakışmadı. Bir tek o.
Sizin bir çocuğunuz olsa mesela evladınız olsa izlettirir miydiniz ya da götürür müsünüz?
Ya çocukların zaten gazinoda ne işi var?
Hani hayır, normal hani bir konser herhangi bir hani izlettirir miydiniz televizyonda olsa o şekilde?
Onlar gelmesin de yani. Ben çocuğum olsa birçok şeyi yaptırtmam ama Allah vermedi. O yüzden çocuğum olmadığı için bir ahkam kesemiyorum maalesef ama sadece söylemem gereken tek şey şu.
Anladım.
Dekolteye asla karşı değilim. Çok da seviyorum. Kendim de giyiyorum. Ama bazen mesela o kıyafet bir plajda bir konserde olmuş olsaydı hiçbir şey olmazdı. Ama yemekli bir ortamda ailecek gidilen bir yer, gazino ortamı gece kulübü gibi değil. Orada yemek yiyorsun, ailecek oturuyorsun. Orada bir tek bana farklı geldi. O yüzden eleştirdim. Yoksa ben Gülşen'in bütün kıyafetlerini çok beğeniyorum. Kendisini de çok beğeniyorum.
Ya kadın bedeni üzerinden biraz da hani bu metalaştırmak gibi durumu durmuyor mu?
Dekolteye de karşı değilim.
Hani dekoltenin de bir sınırı olması gerek değil mi sizce?
İşte sınır yere ve zamana göre sınır.
Hani böyle de bir
Yani mesela o elbise plajdaki bir konserde okey. Açık havada da olabilir. Ama gazino başka bir kültür arkadaşlar. Yani şimdi
Acaba bir şey mi sinirlendi yaptı ya da neden yaptı acaba öyle bir şeyi? Onu da soramadık yani.
ona sormanız lazım. Ben nereden bileyim?
başka
Gülşen'e sorun neden yaptınız diye. Ben bir tek o kıyafetimle ilgili eleştirim oldu.
ya bizim Türk toplumu yani kültürü için biraz da hani şey gibi değil mi? Uzak Duruyor.
Ama bir şey söyleyeceğim, yani kıyafetlerden önce Türk toplumuna aykırı gelecek o kadar dejenere olaylar, skandallar yaşanıyor ki ilk önce onların bence. <chuckles> İlk önce onlara bir sınırlama gelse de işte bu bizim söylememizle olmuyor. Yani dekolte dediğim gibi sahnede bir şovdur. Sahnede herkes her şeyi giyebilir ama konserle gazinoyu ve ailelerin yemek yiyerek sizi seyrettiği platformlardaki kıyafetleriniz sırt açıklığı olur, bacak açıklığı olur, transparan olur ama hani kilotvari, iç çamaşırı vari şeyler olmazsa iyi olur. O güzel durmuyor, şık durmuyor. Yoksa ben hiç karşı değilim dekolteye.
Siz kendi konserinize nasıl bir repertuar hazırladınız? Hangi şarkıları?
Ben zaten 2 saatlik bir, şimdi zaten orkestra provasından geliyorum. 2 saatlik bir program yapacağım. Eski şarkılarımdan fantazi, Türk sanat müziği, solistiz biz. O yüzden de hani pop şarkıcısı değiliz. Çok güzel aşk şarkıları. Özellikle Sevgililer Günü için çok güzel şeyler hazırladık.
Hı.
Ondan sonra öyle bakalım.
Peki son bir soru soralım.
Sağlık durumunuzu merak ediyoruz.
Evet.
Ah canımın içi.
Nasıl oldunuz bu arada?
Çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı?
<chuckles> Çok iyiyim.
Ya atlatmanız zor muydu, kolay mıydı?
Çok zor bir süreç geçirdim. Allah beni, ilk önce Allah büyük ve sonra benim son ameliyatımı yapan hekim hayatımı kurtardı. Yoksa şu anda belki de aranızda değildim. O kadar fenalaşmışım. Siz beni görüyordunuz zaten.
Evet.
Çok kötüydüm yani. O yüzden bir 3 kilo aldım.
Peki,
Yani ona çok seviniyorum. 30 kilo almış gibi seviniyorum yani. Çünkü organ yetmezliğine gidiyordu iş.
Yani cidden hani kıyısından döndünüz diye diyebiliriz değil mi?
Kıyısından döndüm. Tabii bunu doktorum da söyledi.
Aynen.
Bunu zaten tahlillerim de söyledi. Yani kendim de gidiyordum zaten. Ama bağırsağı tekrardan yerine getirdiler. Çok güzel bir ameliyat geçirdim. Şimdi o bayılmalarım da yok. Her şeyim bitti yani.
Maşallah.
Şimdi sadece toparlanma sürecim var.
Allah şifa versin.
Bir de ben çok çalışmayı seviyorum. Çok çalışkanım. Hani dinlenen falan bir tip de değilim. O yüzden bu ameliyatı olmasaydım işim çok zorlaşacaktı yani. Geçirdim, bitti. Şu anda sağlıklıyım yani.
peki son bir soru ben kendi adıma sorayım.
Sen sor.
Kendi adıma.
Sanatçı bir aileden geliyorsunuz. Babanızı da yad edelim bu arada.
Ay canım, Allah razı olsun.
Fatma Hanım da vefat etti. Fatma Girik. Belki dedim bir tanışıklığınız olmuştur babanız vesilesiyle.
Olmaz mı?
Onunla ilgili bir hatıranız olmuştur. Bilinmeyen bir şey olmuştur.
Babamın en yakın arkadaşlarından bir tanesiydi. Hatta ona babam Serengil Plak'tan plak yaptı, sahneye çıkarttı ve beraber çok filmleri var. Ayrıca ailecek de annemi de çok sever, babamı da çok severdi, babam da onu çok severdi. Yani o zaman tabii onların başka dostlukları vardı. Şimdi herkes düşman. O zaman herkes birbirine çok dost.
Peki sizin evinize gelip gidiyordu. Bir hatıranız var mı?
Tabii benim çocukluğum var tabii, kucağımda resimlerim bile var.
Nasıl? Oo, anlatabileceğiniz bir şey.
Olmaz mı? Yani ben onlarla beraber büyüdüm. Sadriye Alışık, Ekrem Bora, İzzet Günay, Ayhan Işık, Fatma Girik, yani Filiz Akın.
Yani Türkan Şoray, bunların ellerinde büyüdük. Çünkü onlar bir aileydi. Biz de o ailenin çocuklarıyız. Hepimiz birbirimizle görüşüyoruz. Hepimiz birbirimizi severiz yani.
Efendim şunu da sorayım. Az önce hani konu çocuktan da bahsettik biraz. İlerleyen günlerde var mıdır öyle bir planlar? Hani fizyolojik açıdan hani bilemiyoruz tabii. Siz de çok hani o anlamda sıkıştırmayalım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Son günlerde herkes sevdiğini kaybediyor. Ben ileriye dönük hiçbir plan yapmıyorum artık. Ben plan yapmaya korkuyorum artık. Yani ben bırakın çocuk hikayesini. Ben yarın şunu yapacağım, bu yaz bunu yapacağım. Hiçbir şey yapmaya korkar oldum. Herkesin sevdiği bir şekilde ölüyor. Yani toprağa veriyorsun. Kim bilir herkesin ne hayalleri var, ne planları varken hiçbirisini gerçekleştiremiyor. Yani inanın bana, ben artık plan yapmak istemiyorum. Ben günü yaşayayım, mutlu olmaya bakayım, eğleneyim. Ben şu anda sahneye de eğlenmek için dönüyorum. Yani hani benim her şeyim yerinde. Bir işim var, bir tane daha işim var. Ama daha eğlenelim, daha güzel vakit geçirelim. Yemin ediyorum artık hani günü yaşamak. Çünkü yarın yani hep böyle plan yapıyoruz. İşte yaşlanınca şöyle yaparız veyahut da 20 sene sonra böyle yaparız. Herkes yaşlanınca maalesef ölmüyor. Hani herkes sevdiğini, işte Ece eşini kaybetti falan. Yani çok bunları yaşamak beni çok şey yaptı artık. Yani hayatın çok yalan olduğunu ve her an hepimize bir şey olabilir yani.
Yani bu anlamda hani vazgeçtim diyebilir misiniz çocuk yapmaktan?
O yüzden ben çocuk yapmaktan vazgeçtim. Yani yapamıyorum zaten.
Anladım.
Hani ben vazgeçmek durumunda kaldım yani.
Yani fizyolojik olarak olmasa bir diğer kanallardan hani evlat edinmek gibi bir fikir olabilir mi ilerleyen günlerde kafanızı?
Ben aile olmak çok istediğim için çocuk sahibi de çok olmak istedim. Olmadı. Evlenmeyi de düşünmüyorum artık zaten. Yani benim için evlilik de bitti. O şey bitti. Onu düşünmüyorum. Beni üzüyor çünkü onu düşünmek.
Anladım.
Üzülmek istemiyorum artık yani. Mutlu olmak istiyorum. Ve şu anda o süreci çok yaşadım. Yani hep yapmak istedim, olmadı, yapmak istedim. Artık bu saatten sonra hayatımı yaşamak istiyorum. Eğlenmek istiyorum. Başarabildiğim kadar başarmak istiyorum. Bu. Ve 10 sene sonra için veyahut da 3 sene sonra için veyahut da yaz için bile bir planım yok.
Anladım.
Çünkü hayat çok yalan. Ben sadece bugünü yaşıyorum.
Anı.
Yani evet.
Evet.
Bu çantanın şeyini merak ettim efendim. Bu nasıl bir şey? Kanguru ne için ya? Telefon için mi, çocuk için mi?
Ya hayır şöyle benim arkadaşlarım biliyor, siz bilmiyorsunuz. Ben her şeyimi kaybediyorum. Yani ben her gün cep telefonumu bir yerde unutuyorum. Her gün çantamı bir yerde unutuyorum. O yüzden Tohma bana böyle bir mont almış. Çünkü çocuk gibi. Çünkü her şeyimi unutuyorum her yerde. Böyle bu yüzden söylüyorum.
Unutmamak için.
Her şeyi her gün görüşüyorum.
Ece Hanım'la görüşme şansınız oldu mu son?
Her gün yanındayım.
Görüşüyoruz. Nasıl kendisi şu anda?
Çok kötü. Allah ona sabır versin. Çok kötü. Hayatta bile değil yani. Öyle söyleyeyim. O kadar çok kötü. O yüzden moralim çok bozuk yani. O yüzden yarınla alakalı hiçbir plan yapmak istemiyorum.
Dikkat edin efendim.
Tamam, ben de şöyle bir fotoğraf alayım.
Teşekkür ederiz.
Ben
Dikkat edin, düşmeyin.
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kalın.